27 Eylül 2024 tarihinde yaşamını yitiren Rojin'in şüpheli ölümüne ilişkin yürütülen soruşturma, aradan geçen zamana rağmen halen aydınlatılamamıştır. Olayın ardından ilk olarak ölüm nedeni boğulma, intihar olarak kayıtlara geçirilmiştir. Ancak daha sonra yapılan incelemelerde Rojin'in bedeninde darp izleri ve parmaklarında kırıklar tespit edilmiş, bu bulgular ölümün şüpheli yönlerini güçlendirmiştir. Adli tıp incelemeleri sonucunda Rojin'in bedeninde iki farklı erkeğe ait DNA örnekleri bulunduğu da kamuoyuna yansımıştır. Buna rağmen soruşturma süreci kamu vicdanını tatmin edecek bir şekilde ilerlememiştir. Ayrıca Rojin'in ölümüyle ilgili önemli delillerden biri olan cep telefonu, olaydan yaklaşık bir yıl sonra dijital inceleme amacıyla İspanya'ya gönderilmiştir. Soruşturma dosyasına ilişkin gizlilik kararı verilmiş olup, bu karar nedeniyle avukatlar dosya içeriğine erişemezken, medyada dosyaya dair çeşitli bilgilerin paylaşılması dikkat çekmiştir. Tüm bu süreçlere rağmen Rojin'in ölümü üzerindeki sis perdesi hala aralanmamış, adalet arayışı sürmektedir. Rojin'in ailesi bir yıldır aynı soruyu soruyor. Kızımız nasıl öldü? Babası ve ailesi her kapıyı çaldı. Her duruşmada adalet istedi. Susturulmadılar, vazgeçmediler. Çünkü onlar sadece Rojin için değil, adalet arayan tüm kadınlar için mücadele ediyorlar. Rojin için adalet, herkes için adalet.